Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz polinomlarda sabit terim ve katsayılar toplamının bulunması. Bu konu arkadaşlar polinomların içerisinde en çok sorulanlardan birisidir. Bu ve polinomlarda bölme çok sorulur. Zaten mantıkları birebir aynıdır. Yani burayı iyi anlarsanız polinomlarda bölme kısmını da anladınız sayabilirsiniz. Evet, bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle sabit terim deyince x eşittir 0 yazılır. Katsayılar toplamı deyince x eşittir 1 yazılır. Neden böyle yazıyoruz ona bir bakalım. Bakın bu x eşittir 0, x eşittir 1'i hiç düşünmeyin. Arkadaşlar şimdi px 3x artı 5 dedim. Şimdi şu verdiğim polinomun katsayıların sabit terimi neydi? X'e bağlı olmayan terimdi. Yani o zaman x'e bağlı olmayan nedir? 5 mi? Bakın direkt 5 diyebilirim sabit terimi. Katsayılar toplamı diyor. Katsayıları neler? 3 ve 5'tir. Bunların toplamını soruyorsa 3 artı 5 8'dir. Bakın biz şu an x eşittir 0 ve x eşittir 1'i kullanmadık. Devam ediyorum. Diğerine bakalım. Arkadaşlar bu polinomun sabit terimi diyor. Sabit terimi bakın. Eksi 1. Katsayılar toplamı bakın buradaki katsayı verilmediyse 1'dir. 1 ve eksi 1. 1 artı eksi 1 olarak yazayım. 0. Bakın bu polinomun sabit terimi eksi 2'dir. O zaman direkt eksi 2 yazıyorum. Katsayıları 3 ve eksi 2'dir. Bakın 3 artı eksi 2. Bu da 1'dir. Bu polinomun sabit terimi bakın x'e bağlı olmayan 3'tür. Katsayıları bakın 1, eksi 2 ve 3. Bunların toplamını soruyor. 1, eksi 2 ve 3. Bunların toplamı da 4'ten 2 çıktı 2. Evet arkadaşlar şimdi biz kural falan kullanmadık. X'e 0, x'e 1 yazmadan bulduk. Bakın sabit terimde aslında arkadaşlar x'e 0 yazarak biz şunu söylemiş oluyoruz. X'le alakam kalmasın istiyorum. Zaten sabit terim demek x değişkenine bağlı olmayan terim demekti. Yani x'leri götürmem lazım. X'ler nasıl gider? X'e 0 vererek. Bakın aslında bana neyi soruyor? X'e 0 verdim, sonuç 5. Katsayılar toplamı. Arkadaşlar x'lerin önündekileri aldığım için x'ler etkisiz elemanmış gibi düşünürüm. O zaman çarpmada etkisiz eleman 1'di. Arkadaşlar bakın x'e 1 verdim, yine 3 artı 5'ten 8 gelir. Burada da işlemler aynıdır. Şimdi burada değinmek istediğim şu. Arkadaşlar P3x artı 5 sabit terimini mi soruyor? Şimdi artık x'e 0 vererek yazalım. X'e 0 verdiğimde bana neyi soruyor demektir?
P5'i soruyor demektir. Bakın şuraya vurgu yapmak istiyorum. Hangi polinomun sabit terimi? Bu polinomun sabit terimi. Bu polinomda x gördüğüm yere 0 yazarım. Neden vurgu yaptığımı sorulara gelince anlayacaksınız. Bakın hangi polinomun katsayılar toplamı? Yine bu polinomun. O zaman burada x gördüğüm yere 1 yazarsam aslında bana P8'i soruyor demektir. Geldim buraya. Sabit terim x'e 0 verdim. Aslında bana sorduğu şey p eksi 1'miş. Bunun katsayılar toplamı x'e 1 verdim. Bakın bana sorduğu şey P4'müş. Bunun sabit terimi x'e 0 verdim. Bakın yine bana P1'i soruyor. X'e 1 verdim. Katsayılar toplamı için aslında P0 nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu mantığı anlarsak kesinlikle soruları çözeriz. Şimdi bir bakalım sorularda nasıl soruyorlar. Polinomu veriliyor demiş. Px eksi 3'ün katsayılar toplamı. Bakın neden vurgu yaptım. Şimdi açıklıyoruz. Arkadaşlar hangi polinomun katsayılar toplamı? Px eksi 3 polinomunun katsayılar toplamı. O zaman katsayılar toplamında x gördüğüm yere 1 yazıyordum ama bakın burada yazmayacağım. Burada yazacağım. Neden? Bana bu polinomun katsayılar toplamını soruyor. Burada x gördüğüm yere 1 yazarsam aslında bana sorduğu şey p eksi 2 nedir demekmiş. Arkadaşlar bakın bana p eksi 2'yi soruyorsa. Geldim soruya. Artık burayı kullandık. P eksi 2 içeriye eksi 2 yapan x değeri nedir diyorum. Tabi bunu uzun uzun her defasında eşitlemeye gerek yok. X'in eksi 4 olduğunu net olarak görebiliyoruz. Bakın x gördüğüm yere eksi 4 yazsam eksi 4 artı 2'den p eksi 2'yi elde etmiş olurum. Bakın x'e eksi 4 yazdıysam her tarafta eksi 4 yazmalıyım. Yani eksi 4'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 4 artı 2. Yani 16 artı 12 artı 2. Buradan da cevap 30 gelir arkadaşlar. Şimdi bunu bir pekiştirelim. Aynı soru. Bakın bu sefer katsayılar toplamı değil sabit terimi soruyor. Sabit terimde x eşittir 0 yazıyorduk. Sebeplerini anladık. Bakın hangi polinomun sabit terimi? Bu polinomun. O zaman x gördüğüm yere burada 0 yazarım. Yani bana P5'in ne olduğunu soruyor. O zaman geldim soruya. İçeriği 5 yapan x değeri nedir? Bakın x'e 2 verseydim 4 eksi 3 1 olurdu. O zaman büyütüyorum biraz. X'e 4 versem 2 çarpı 4 8. 8'den 3 çıktı 5. Demek ki x'e 4 verince P5'i elde ediyormuşum. Bakın P5 eşittir diyebiliyorum artık. X'e 4 verdim. 3 çarpı 4 artı 1 mi gelecek cevap? 3 çarpı 4 12. Bir daha 13'tür cevap. Evet, devam edelim sorulara.
Evet arkadaşlar, 2015 LYS sorusu. Bakın ikinci dereceden bir polinom ve Qx eşittir K sabit bir polinom olmak üzere diyor. Arkadaşlar sabit polinom dediğimiz x'e ne verirsek verelim sonucun değişmediği polinomdur. Yani x'e 1 de versek, 2 de versek, 3 de versek bu sabit sonucu hep aynıdır ve sabit polinomdur. O zaman burada qx dediğim yere ben direkt k diyebilirim. Qx dediğim yere k diyebilirim. Bakın arkadaşlar şimdi o zaman şuna bir bakalım. Şurası pk eşittir 9 mu oldu? Bakın bunu biliyorum. Artık o zaman arkadaşlar bunu kullanabilmek için yukarıda x gördüğüm her yere k yazsam. Bakın yukarıdaki denklemde x gördüğüm her yere k yazıyorum. Pk artı qk eşittir 2 tane k'nın karesi artı 3 olur. Arkadaşlar bakın bana PK'nın 9 olduğunu söylüyordu. QK'nın da zaten K olduğunu biliyorum. X'e ne verirsem vereyim sonuç aynı zaten. Sonuç sabit bir K sayısı burada belirtmiş. Eşittir 2K kare artı 3. Arkadaşlar o zaman bunların hepsini bir tarafa toplayalım. Hepsini bir tarafa toplarsak 2K kare eksi K 3 eksi 9'dan eksi 6 eşittir 0 gelir. Bakın burada 2K ile K dedim. Burası da 3 ile 2. Bakalım 3 2 desem 4 3 evet sağlayacak sanki. Bakın arkadaşlar 2 kere 2 4. 3 çıksa 1 yapar ama eksi 1 olmasını istiyorum. O zaman hangisini eksi vereceğim? Büyük olan eksi olsun. Çapraz çarptım eksi 4 artı 3 dediğimde ortayı verir ve çarpımları da eksi 6'dır. O zaman arkadaşlar buradan 2K artı 3 sıfırdır. Yani K eşittir eksi 3 bölü 2'dir. Ya da K eksi 2 sıfırdır. Yani K buradan 2'dir. Bize neyi soruyor? K'nın alabileceği değerler toplamı. O zaman bunların toplamı eksi 3 bölü 2 artı 2'den 2 kere 2 4, 4'ten 3 çıktı 1. O zaman 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Bakın 2015 LYS sorusu. Mantığını bilirsek gayet kolay bir soru. Benzer bir soru yine 2011'de gelmiş. Arkadaşlar bu da oldukça kolay bir konu. Kolay bir soru. Gerçel katsayılı P, Q, R polinomları veriliyor diyor. Sabit terimi sıfırdan farklı Px polinomu için. Şu eşitliği vermiş. P'nin sabit terimi Q'nun sabit teriminin iki katı. Bakın P'nin sabit terimi Q'nun sabit teriminin iki katı. O zaman P'nin sabit terimi P0, Q'nun sabit teriminin iki katı.
Şunu yazdık. Evet, P0 eşittir 2 tane Q0. Arkadaşlar neyi soruyor? R'nin katsayılar toplamı. Şuraya yazayım. Bakın bana sorduğu şey R'nin katsayılar toplamı, yani R1'i soruyor. Şimdi X'e ne verirsem aynı anda hem P0'ı, Q0'ı ve R1'i elde edebilirim. Zaten arkadaşlar bu sorular bunlar ayarlanarak sorulur. Yani verdiğiniz tek değerde soruda verilen her şey gelecektir. Bakın X'e 0 versem bu ifade P0 eşittir Q0 çarpı R1 olur. Bize bakın P0'ın Q0'ın iki katı olduğunu söylüyordu. O zaman P0 gördüğüm yere ben bunu yazarsam Q0 çarpı R1 oldu. Buradan Q0'lar sadeleşir. Bakın R1 eşittir 2 mi gelir? Zaten bana arkadaşlar bunu sormuyor muydu? Gayet kolay soruymuş. Evet arkadaşlar, mantığını anladıysak gayet kolay bir soru. Devam edelim. 2012 LYS sorusu. Bakın yine katsayılar toplamını sormuş. Katsayılar toplamını vermiş. AB toplamını soruyor. Evet arkadaşlar, şimdi katsayılar toplamı için ne biliyorum ben? X gördüğüm yere 1 yazmalıyım. X'e 1 yazarsam P1 eşittir 1 artı A çarpı 1 artı B gelir. Peki arkadaşlar olduğuna göre AB toplamı nedir diyor. Şimdi katsayılar toplamını ne vermiş bana? 15. Demek ki bu ifade 15'e eşitmiş. Evet, artık arkadaşlar soru temel kavramlara döndü. Bakın iki tane sayıyı çarpmışım. Sonuç 15 olmuş. O zaman düşünelim, bu sayılar neler olabilir? 15'in çarpanları arkadaşlar bakın 15 ile 1 olabilir. Başka 5 ile 3 olabilir. 3 ile 5 olabilir. 1 ile 15 olabilir. Zaten AB'nin olduğu önemli değil. Şu ikisi aynı gelecek gibi. Arkadaşlar peki 1 artı A 15 olsa, 1 artı B 1 olsa B buradan 0 mı gelir? Bakın B buradan 0 gelirse sorunun tanımını bozmuş oluruz. AB pozitif tam sayı diyor. O zaman demek ki bunu kullanamayacağım. Aynı şekilde bunu da kullanamayacağım. A 0 gelir. Arkadaşlar bu ikisi de aynı şey demek. Çünkü A'nın B'nin ne olduğunu söylemiyor. Yani birinde A3 B5 çıkıyorsa diğerinde A5 B3 çıkacak zaten. Toplamını soruyor. Alalım şunu. 1 artı A5 ise A nedir? Bakın 1 artı A5 ise A buradan 4'tür. Aynı şekilde 1 artı B 3 ise şunu aldım.
B buradan 2'dir. O zaman arkadaşlar A artı B dediğim şey 6 mı gelecektir? Bakın bunu alsam da aynı şey arkadaşlar. Bu sefer 1 artı A3 desem A2 gelir, B4 gelir. Yine aynı şey. Zaten A'nın B'nin ayrı ayrı ne olduğunu sormuyor. Ki onu net olarak da soramaz. Evet, diğer soruya geçelim. Yine arkadaşlar bir eşitlik vermiş. Bakın P3x'in katsayılar toplamı 12 diyor. Soru böyle karışık gibi ama oldukça kolay. Yine aynı mantıkla gidiyoruz. Bakın sadece tek bir mantığı var. Hangi polinomun katsayılar toplamı 12? P3x polinomunun. O zaman burada x gördüğüm yere 1 yazarsam 1 yazdığımda 3 çarpı 1'den P3 eşittir 12'ymiş. Neyi soruyor bana? Qx eksi 2'nin katsayılar toplamı. Bakın bu polinomda katsayılar toplamı için x'e 1 yazarsam Q eksi 1'e mi soruyor demek. Şimdi geldik soruya. Bakın aslında net görülüyor. Arkadaşlar x'e ne verirsem P3'ü ve Q eksi 1'i aynı anda elde edebilirim. X'e 0 versem bakın P3 Q eksi 1 gelmez mi? O zaman tüm denklemde x gördüğüm yere 0 yazıyorum. X gördüğüm yere 0 yazarsam P3 artı 0'ın karesi 0 bölü Q eksi 1 eşittir diyorum. X'e 0 verdim. 0'ın karesi 0. 2 çarpı 0 0 artı 1. Arkadaşlar P3'üne vermişti 12. O zaman 12 bölü Q eksi 1 dediğim şey 1'e mi eşitmiş? Buradan içler dışlar çarpımı arkadaşlar. Q eksi 1 dediğim şey 12 gelecektir. Bakın gayet kolay bir soru. Mantığını anlarsak hepsi aynı formatta. <coughs> Evet, devam ediyoruz. Bakın önemli gördüğüm için benzerlerini yazıyorum. Çünkü burada temel sorulacak sorular bunlardır arkadaşlar. Bakın bunun mantığını anlarsak tüm soruları çözeriz. Bu sabit terim ve katsayılar toplamı ile alakalı. Bakalım. Px eksi 2'nin katsayılar toplamı 8 ise Qx eksi 7'nin sabit terimi. Şimdi bunun katsayılar toplamı diyor. O zaman bu polinomda x gördüğüm yere 1 yazarsam p eksi 1'i vermiş bana 8 demiş. Qx eksi 7'nin sabit terimini soruyorsa x gördüğüm yere burada 0 yazıyorum. Q eksi 7'nin ne olduğunu soruyor bize. Bakın o zaman arkadaşlar p eksi 1 elde etmek için x'e ne yazmam lazım? Eksi 3 yazmalıyım. Hani bunu net göremiyorsak direkt x artı 2 eşittir. Ne diyelim? Ne demiştik? Eksi 1. Eksi 1 diyelim. X gördüğüm yere eksi 3 yazınca oluyormuş. O zaman x'e eksi 3 yazdım tüm denklemde. Eksi 3 yazdım. P eksi 1 çarpı eksi 3 artı 3 eşittir. Eksi 3 yazdım. 2 çarpı eksi 3 eksi 6. Eksi 1 daha eksi 7 yapar. Bakın aynı anda hem Q eksi 7'yi buldum. Hem de P eksi 1'i buldum. O zaman arkadaşlar P eksi 1'imiz neymiş? 8'miş. 8 çarpı 3 24 1 artı 1 eksi eksi 24 artı 3 eşittir Q eksi 7. Buradan arkadaşlar eksi 21 eşittir Q eksi 7. Bana zaten bunu soruyordu. Bakın sonucu bulmuş olduk. Yine benzer bir soru. Arkadaşlar bakın bu sefer Px artı 3'ün katsayılar toplamını vermiş. O zaman katsayılar toplamında hangi polinomun katsayılar toplamı? Bu polinomun. O zaman x'e 1 verdim. P4'ün ne olduğunu söylüyor bize. P4'ün 6 olduğunu söylüyor. Qx artı 7'nin sabit terimini soruyor. 0 verdim arkadaşlar. Q 7'yi soruyor demektir. O zaman soruya döndük. İçeriği 4 yapan x değeri nedir? Gelin eşitleyelim. 2x eksi 2 4 ise 2x 6, x de buradan 3 gelir. Bakın x'e 3 yazıyorum her yerde. 3 yazdığımda 6'dan 2 çıktı. Bakın P4 diyebiliyorum artık. Artı x'e 3 yazmıştım. Artı 3 bölü Q'da arkadaşlar x'e 3 yazdım. Q7. Bakın zaten yine burada sorduğu şeyi elde etmiş oldum. P4'ü 6 olarak vermişti. O zaman burası 6 ise 6 3 daha 9 yapar. 9 bölü Q7 dediğim şey 5'miş arkadaşlar. Bakın içler dışlar çarpımı yapalım. 5 tane şunun paydasında 1 var zaten. 5 tane Q7 9'a eşitmiş. O zaman her tarafı Q7'nin önündeki 5'e bölersem arkadaşlar, buradan Q7 dediğim şey 9 bölü 5 gelecektir. Arkadaşlar polinomlarda katsayılar toplamı, sabit terim dediğimiz şey bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki videoda artık devamı olan polinomlarda bölmeden bahsedeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.